Ahem devreye çok iyi bir vuruşla başladı. Modi ailesi maça asılmaya devam ediyor.
Çok sevinme. Sıra bize geldiğinde kim daha iyi göreceksin.
Topu yakalayabilirse fark dörde inecek. Modi ailesi bu devrede çok iyi bir oyun sergiliyor. Topu tutamadı. Modi ailesi bu atıştan puan çıkaramadı.
Kusura bakma, seni göremedim.
Resmen hile yaptı ama bu haksızlık.
Ne? Hileyle ne ilgisi var? Sen ne dediğini bilmiyorsun. Benim oğlum Jignesh asla hile yapmaz.
Jignesh, Jignesh, Jignesh,
Jignesh. Önemli değil oğlum.
Anne, keşke düşüp bayılmasaydım. Şu an Cigar'la ben oynayabilirdim. O kadar iyi iş çıkardık ki eminim bütün aile bizimle gurur duyardı.
Sahi mi? Haraşi? Cigar'a Ahem'den iyi takım arkadaşı olurdun, öyle mi yani?
Cigar'ın karısı iyi olduğunu düşünüyor.
Gopi yenge, bana biraz buz ver.
Kincal canım, iyisin değil mi? Kötü bir şey yok ya.
Yok anneanne. Sıcak dayanılır gibi değil sadece. Bu yüzden Gopi yengeden buz istedim. Serinleyebilmek için.
Cigar, sakatlanmadın değil mi?
Ben iyiyim. Sen iyi misin?
Ben de iyiyim.
Cigneş canım. Onlara güzel bir ders ver oğlum.
Yakaladı. Başarılı bir tutuş. Modi ailesi ikinci topu doğru kullanamadı. Modi ailesinin bu devrede kaybettiği top sayısı üç oldu.
Yaşasın, başardık!
Aman tanrım. Oyunda sadece sekiz top kaldı. Ahem bu sekiz tane topla on üç sayı yapabilir mi? Rakip takım gerçekten çok iyi top tutuyor.
Anne sen hiç merak etme. Herkes ellerinden geleni yapıyor. Bu maçı kazanacağız. Bundan eminim.
İyi şanslar Daval.
Vurucu ilk topu ıskaladı. Modi ailesinin bu devrede kaybettiği top sayısı dörde yükseldi.
Kincel canım. Daval yapamadın, sen yap bari. Ha? Hadi göreyim seni.
Bayan Kokila, bence hazırlığını şimdiden yapmaya başla. Annenin kulaklarını tıkaman gerekebilir. Yanında pamuk yoksa hiç dert değil. Senin için ben temin ederim canım.
Sen de kalsın Savita. İhtiyacın olacak çünkü. Maç henüz sona ermedi. Erken sevinme. Şimdi sessiz ol ve maçın kalanını izle. Biz de biraz rahat edelim.
Kincel dikkat et. Biliyorsun bu defa topu ben karşılayacağım. Dışarı atma. Son iki atış hakkımız kaldı. Bunları doğru kullanmak zorundayız. Tamam mı? Hadi.
Modi ailesi son iki atış hakkından birini kullanıyor.
Koş yakala Kincel, hadi koş. Çok iyi.
Gördün mü Bayan Savita? Benim gelinim başardı. Benim gelinim o. Canım benim. Benim güzel gelinim.
Maçı iki takım da kazanabilir. Modi ailesinin sekiz koşu yapması yeterli.
Ne oldu Bayan Savita? Seni çok düşünceli görüyorum. Sebebi bu devre otuz sekiz sayı yapmış olmamız olabilir mi?
Ne sayı ama! Joshi ailesi maçı bırakmamak için direniyor. Son vuruşlar çok kritik artık.
Ah, nasılmış Bayan Kokila? Sana söyledim, bu maçı biz kazanacağız. Evet öyle, zavallı Modiler.
Ah, canım, iyisin değil mi? Bir şeyin yok ya. Aa, aa, dur, gel şöyle. Gel seni serinleteyim. Zavallı kızım aşırı sıcak yüzünden rengi de sarardı.
Ah Tanrım, Raşide kesinlikle oynayabilecek durumda değil artık.
Maalesef öyle. Zavallıcık sıcağa dayanamıyor. Gücü kuvveti kesildi iyice. Yoksa ailesi için canını ortaya koyardı. Ben bundan eminim.
Kokila?
Evet Hetal.
Zavallı kızın durumu ortada. Rashi'nin böyle oynaması zor.
Evet anne. Oynamam mümkün değil. Hava o kadar sıcak ki. Kolumu kaldıracak halim bile yok.
Cigar, Rashi'yi yolla buraya.
Ne yapacağız? Abim uzun zamandan beri mücadele ediyor.
Yenge, anne, şey, ne dersiniz? Gopi yengeyi oynatabilir miyiz?
Evet. Bence bu çok iyi fikir. Evlilik yeminini de kocası için bunu yapmasını gerektirir. İyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta yanında olmak. Değil mi Gopi gelin?
Ama anneanneciğim, ben hayatımda bir kere bile kriket oynamadım.
Ne olmuş? Kocana daha önce destek oldun hep. Bence bunu şimdi de yapabilirsin. Hadi durma. Git destek ol ona. Bu maçı kazanmamız için elinden geleni yap.
Gopi canım, buraya gel. Gopi canım. Baksana. Orada öylece duruyorlar aslında. Alt tarafı bir topa vuracaksın. Bu o kadar zor değil. Evet, evet. Ne biliyor musun? Bunu süpürge sallamak gibi düşün. Bence bunu yapabilirsin canım. O kadar büyütme. Bunu bir maç gibi düşünme. Farz et ki evdesin ve günlük işlerini yapıyorsun. Hepsi bu. Bunu yaparsan için rahat eder. Kendine olan güvenin yerine gelir. Endişe duymazsın. Her şeyi unut canım. Sahaya çık. Kocana sevgini ve bağlılığını göster. Hadi. Tanrı yardımcın olacaktır.
Evet Gopi gelin. Cesur ol ve gereğini yap hadi. Biliyorsun kızım. Benim dualarım her zaman seninledir. Başarılı olacaksın.
Eldivenler yenge.
Ne demek bu Kokila? Oyuncu değiştirdin. Bir gelinin yerine ötekini sahaya sürmeye karar verdin. Nerede olduğunu sanıyorsun, mutfakta mı? Bir gelin yerine diğerini yolluyorsun.
Bayan Savita, mutfak hakkında çok şey biliyor olabilirsin ama kriketten hiç anlamıyorsun. Kriket oyununda yedek oyuncular bulundurursun. Bunda yanlış bir şey yok ki.
Orası öyle, bunu biliyorum. Zavallı kız oyunda değilken bile benim oğluma çok yardımcı oldu. Bu yüzden oyunda olması iyi. Bu oğluma daha çok yarayacaktır canım.
Cigar. Gopi ne yapıyor burada?
Abi, Rashi kendini iyi hissetmiyor. Sahada mücadele edecek gücü olmadığını söyledi. O yüzden lütfen anlamaya çalış abi. Bu maçın Kokila yengem için önemini biliyorsun abi. Lütfen abi.
Tamam. Ama önce izah et ona. Sadece koşu yapacak, başka bir şey değil.
Şey, aynı şeyi yapacağım değil mi? Ben de Kincel gibi oynayacağım.
Evet. Ama eşarbına dikkat et. Rüzgar da sana zorluk çıkarabilir.
Tamam.
Al bunu yenge. Bir saniye. Başarılar dilerim.
Oraya geç.
Ahem mutlaka iyi vuruş yapacaktır. Onu mutlaka durdurmalıyız.
Maçta artık son anlar. Takımlar son vuruşlarını yapmaya hazırlanıyorlar. İki takımın şansı hala devam ediyor.
Bekle.
Oraya git.
İyi misin Ahem?
Ben iyiyim. Oraya git çabuk.
Göremedim, kasıt yok.
Oraya git hadi. O tarafa gitsene. Hadi neyi bekliyorsun?
Sıra son atışta. Topu Gopi karşılayacak.
Ahem abi, iyi misin? Koşuyu ben yapabilirim.
Hayır Cigar. Gerek yok. Dinle. Bu defa topu sen karşılayacaksın. Çok dikkatli ol. Elinden geleni yap. Çünkü en az dört sayı yapmamız gerekiyor. Gözünü dört aç. Hadi.
İlk top ıska.
Ne yapıyorsun sen? Sana dikkat etmeni söylemiştim. Bak topu ıskaladın. Dikkatini oyuna ver. Bırak eşarbı.
Ve bir ıska daha.
Görüyorsun değil mi? Geriye sadece iki top kaldı.
Ne yapıyorsun sen? Sana ne dedim ben? Dikkatli olsana. Gözlerini dört açacaksın. Bu koşuyu yapmalıyız. Kazanmak zorundayız. Dikkat et Gopi. Bu defa topu karşılamak zorundasın.
Bir ıska daha geldi. Geriye son top kaldı. Modiler kazanmak için bunu doğru kullanmak zorundalar. Aksi halde Joshi ailesi zaferini ilan edecek.
O kadar büyütme. Bunu maç gibi düşünme. Farz et ki evdesin ve günlük işlerini yapıyorsun. Hepsi bu.
Gopi, çok dikkatli ol. Gözlerini toptan sakın ayırma. Göster kendini.
Çok zayıf bir vuruş. Top doğrudan kenardaki oyuncunun kucağına gidiyor.
Yaşasın, evet.
Evet, evet.
Evet, başardık. Sonunda kazandık.
Ama Joshi takımı oyuncusu tutmayı başaramıyor ve top çizgiyi geçiyor.
सतरंगी मौसम हो या गम के बादल हो, फूलों की सेज हो या कांटों की राहें हो, मेरे हम कदम मेरे हम सफर, राह में छोड़ न जाना, हर कसम तोड़ न जाना, साथ निभाना साथिया, साथ निभाना साथिया।
Bravo, tebrik ederim canım. Berhudar ol. Canım, senden her zaman böyle kocana destek olmanı istiyorum. Berhudar ol yavrum.
Berhudar ol, Gopi gelin. Ben bundan emindim canım. Sen beni hiçbir zaman hüsrana uğratmayacaksın. Seninle gurur duyuyorum Ahem. Ee Bayan Savita? Bu yenilgiye de vereceğim bir cevap vardır diye düşünüyorum. Ne de olsa bu iki etti gelinim Gopi sayesinde. Herkes ne kadar aceleci davrandığını ve boş konuştuğunu gördü. Bu maçı sen istemiştin değil mi? Ben de sana Modi ailesi kaybetmek bilmez demiştim. Şimdi bana söz verdiğiniz gibi artık hiçbiriniz Dünya Kupası bitene kadar patırtı yapamayacaksınız. Ve bugün olduğu gibi maytap yakıp insanları rahatsız edemeyeceksiniz. Anladınız mı? İyi günler.
Yürü Nişa, gidelim Cigneş.
Ah Tanrım. Biri Ahem için hemen ilk yardım seti getirsin.
Gerek yok anne. Ufak bir örselenme. Bir şeyim yok.
Bugünkü başarınla büyük gurur duydum Ahem. Aynı zamanda seninle de Gopi gelin. Çok şanslısın Koyli. Milyonda bir gelecek bir gelin bulmuşsun.
Anlaşıldı. O sandık asla benim olmayacak.
Çok iyi oyun çıkardın Gopi yenge. Maça girmeden önce kriketten hiç anlamadığını söylüyordun. Ama maçı kazandıran o muhteşem vuruşu sen yaptın.
Aslında bu konuda tecrübeli biri olduğum için. Demek istediğim bu iş süpürge kullanmaya çok benziyor. Yengem söylemişti. Evde süpürge yapar gibi düşün dedi. Ben de öyle yaptım. Sopayı süpürge sapı gibi düşündüm.
Ahem oğlum sen de bir şeyler söylesene. O senin karın, gururunu okşa biraz.
Gopi, bugün gerçekten iyi oynadın. Hepimiz seninle gururluyuz.
Saathiya,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.